Doors benim e, arkadaşıma sanki aşık olmuş gibi onun karakterini değiştirdi ve üstünde I Kalp Doors yazıyor. Ve nedense oyunu bitirmesine sağlıyor yani Doors. Yani şu şekilde diyeyim, Doors Araz'ı e, oyunu bitirmesinde yardımcı oluyor. Bu nasıl oluyor? Yani Doors özel bir hesap mı seçiyor yoksa bir bakma, yorumlarda belirtin. Şimdi çeşitli deneyler yapacağız. Mesela canavara ölecek mi? Ya da mesela Cici'ye canı gidecek mi? Mesela o, Doors ona özel birisi yani e, bu karakteri seçtiğinde biz gittikçe bizim sürekli canımız gidiyordu ve biz bu sebeple öldük. İşte bakalım acaba Araz ölecek mi?
Ve ışıklar yandığında çok garip bir şekilde e, rush gelmiyor.
Evet. Full ilerle mesela. Gördüğünüz gibi tipi de şu şekilde. Mesela bekleyin. Rush gelebilir.
Aras bir, bir dur, rush gelecek mi bir bak. Geldi.
E ne güzel işte, ben onu bitireceğim.
Mesela figürde bir deney yapacağız. Acaba figür onu öldürecek mi yakından geldiğinde?
Evet mesela çok ya da Sik onu öldürecek mi? Ya da ona çiçek mi uzatacak?
Ben abi ne diyorsun?
Onun gibi şeyler. Aras koşuya hemen geldi.
Evet.
Ben bir iki kere laf söylerim.
Steve kovalıyor şimdi onu.
Ve arkasında Sik gözükmüyor.
Evet şu an ama e, gözüküyor ama gözüküyor.
Işıkları gözüküyor.
Sadece oyuna girdiğinde mi avatarı böyle oluyor yoksa normalde de mi?
Yo, avatarı böyle değildi Aras'ın.
Seek mesela şu an onu öldürebilir, bayağı yakın acaba. Seek sana çok yakın. kırk yediye geçti. Ha bak canı azaltıyor.
Ya öldürüyor mu?
Mesela Araz hiç Doors'u bitirmedi. Acaba oyun ona yardımcı da olabiliyor. Yani sürekli başarıları bizden alıyor. Dolaba gir.
Gir. Ama öldüreceğim ya. Böyle bir şey niye oldu? Bir de bizim niye canımız gitti ve biz öldük?
Oğlum niye her yerde eşya var?
Evet. Mesela sadece e, bir tane bug oldu. Bizim canımız sürekli iler hızlanıyorduk ve canımız gidiyordu.
Araz gel Araz.
Ama Araz'da hiç öyle bir şey olmadı. Can, can da gitmedi, hızlanmadı da.
Geliyor.
Mesela figüre geldik. Sen figüre gir. Saati de al.
Hı. Araz eğil bir.
Oyun Araz'da bence ufaktan yardım ediyor.
Bence de. Mesela figür onun olduğu yere gelmezse veya nasıl diyeyim kitaplar gözünün önünde olursa olabilir.
Ara, arkadaşlar bu kesinlikle kurgu değil. Bu gerçek bir şey. Kurgu
Mod falan yoktur.
gerçekten ben bunu oyun kaydındayken açtım. Yani oyundayken açtım kaydı. Ve gerçekten de çok şaşırdım. Biz ölüyoruz, Araz ölmüyor. Bu nasıl bir şey? Mesela biz Araz hiç oyunu bitirmedi. Biz hep bitirdik. Ona, ona hep Doors'u bitirme başları geldi biz bitirdiğimiz için. Ee, o yüzden oyun ona
O Araz'ın yanına Hı.
yönlendirmiş olabilirdi.
Figür şu an Araz'ın yanına gitmiyor. Farkında mısın? Figür şu an Araz'ın hiç yanına gitmiyor.
Yani şu an yok, şu an gelir yani, şu an normal de bakalım ilerleyen zamanda ne olacak.
Neredesin?
Ben bilmiyorum.
Gördüğünüz gibi biz yirmi ikinci kapıda Void'e ölmüşüz. Void ne alaka arkadaşlar yani? Void'in burada olması ne alaka? Bizi Void öldürmüş. Ama e, Megan Void bizi öldürdü ama Araz'ı öldürmedi.
Ama biz normalde Araz'ın yanındaydık yani.
Gördüğünüz gibi, hatta bunu da kaydını alıyorum. Yorumlarda görüşürüz.
Özellikle bir de glitch gelmişti.
Gerçekten yani.
Glitch'in gelmesi ayrı bir
Hem de ikimiz de aynı kapıda öldük. Sen yirmi ikide öldün değil mi?
Evet. Ve düşerken üst üste ölmüştük. İkimiz de aynı anda ve aynı saniye. Ve yanımıza Secret geliyordu ikide bir.
Hı, evet.
Berhan.
Efendim.
Biz acaba Doors Glitch Flaming mi geldi?
Olabilir. Acaba bu...
Glitch Flaming gelince...
Evet.
Aa, bize Glitch Flaming geldi kesin.
O da olabilir. Arkadaşlar bu yeni bir yeni bir olay mı yoksa eski normal bir olay mı?
Çünkü Glitch Flaming
Lütfen bana yardımcı olun.
bir de Glitch Flaming'i biliyorsun değil mi? Gelince oyunda bozulmalar oluyor.
Ama bu glitch değil ki.
Ve yani oda karanlık.
Bu Void. Diyor ki Void öl.
Ama yine ama odalar karanlık değilken şey Secret falan geliyordu.
Yine de geliyor da.
Ama bu işte Glitch Flaming'le karşılaştığımızda bir, bir taktik var sadece. O da e, yere bakıp ne yapmak biliyor musun?
Evet.
Yere bakıp sadece durmak. Hiçbir şey yapmamak. Ama biz yaptık.
Bir de arkadaşlar işaret
Ve bu başarı
Bir de arkadaşlar işaret ediyorum gördüğünüz gibi yanımda. Burada Araz'ın e, kendi karakterinin fotoğrafı var. Ama oynadığı karakter şu an gördüğünüz karakter. Ve böyle biraz noob'un yapısından alınmış gibi.
Öleyim mi? Bervan abi öleyim mi bir?
Ölmeye çalış bakalım, ölecek misin?
Ölme ölme. Ama ölmesin Bervan, bir ilerlemeye çalışsın, ne olacak? Bir zaten ya.
Tamam. Hemen biraz ilerlesin.
Belki farklı bir baş
Evet, ilerleyince kayda devam edelim.
belki farklı,
Git artık.
belki farklı bir başarım alabilir.
Evet. Evet arkadaşlar. Şu an deney yapalım derken Araz figürün üstüne gitti ve figürü öldürdü. Acaba ama ufaktan oyun sanki Araz'a yardım ediyor gibi. Buna az önce de dediğim gibi yorumlarda bana destek olursanız çok sevinirim. Herkese görüşürüz. Ben Fugi Çek.